Yorum anlar. Bu işleri en iyi Nur biliyor.
Ben yiyemem ki içinde.
Şarkı başlattığım an harekete geçeriz.
Sesin gidiyor mu? Yakalamışım.
Like, yeah.
Kanka.
Miyiz ya?
Vur. Hadi bakayım.
Yeah, yeah, yeah.
Ağır ol oğlum. Ne yap?
Oh.
Aa.
Sen ne açtın?
Abi şarkıya niye geçiyorsun?
No, ben yapmadım.
Mini kulübümüz hayırlı olsun. Chat'ten gelmek isteyen herkesi bekleriz.
Mini zülümümüz açıldı.
Una Mini Kulüp Club.
Una mini zülüm kılar. Una.
Niye?
Una.
Haydi.
Hızlı kana.
He.
Atlasanıza üstümüze böyle bir güzel he.
Ne?
He?
Atlasana diyorum üstüme.
Daha çok okşa burayı.
Haydi.
Al bu kolu buradan.
Olur geldi ben.
<laughs>
İslam sen de misin ki?
Hayat geldi.
Güzel mi?
Eğleniyorum, güzelim. Masanın başında kız yok bir şey yok.
Harikasın.
Anladın mı?
Bu kadar abi. Kızlar nerede abi?
Kapat gelecekler oraya.
Gelecekler değil mi?
Gelecek kapat.
Oo, chat hoş geldiniz ya.
Kardeşim çok güzelsin.
1, 2, 3, 4.
Kafandaki yeni mi?
Ben gidiyorum abi, görüşürüz.
Yeni.
Peçete alıp geliyorum ben.
1, 2, 3, 4.
İsteyen var mı?
Oğlum şeyle lan, senin stil oynayacaktık ya.
Yok ya.
Ya bu ne bu? Herkes bunu yapıyor ya. Bir de şu var amına, bu ne?
O değil, o çok iyi ya, o çok iyi.
Nasıl yapılıyor? Yap bakayım bir. <laughs> Öyle mi yapılıyor? Sen biliyor musun onu yapmayı?
Öyle de.
Böyle bir de kafa mafa gidiyor, böyle bir şey oluyor.
Ha siri siri yapacağım. Abi ne yaptı? Beni dedi buraya ya.
Aa benim ağrıdı lan, yaşlıyım ben, o kadar şey yapmam.
Hadi abi.
Ne o?
Abi club'dayız. Hiç hareket yok. Ha niye hiç hareket yok?
Bardak mı kıracağız abi?
Ha?
Bardak kırıp vurur.
Kıralım mı?
Ne?
Kıralım mı?
Oğlum sakin, sen coştun ha, dur.
Hayır abi. Coşmadım dur.
Of güzel oldu ha. Oo çikolata var, mançi.
Çek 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 çek. <laughs> Elimiz.
Ne yenir o ya?
Mükemmel mükemmel.
Yalnız tadelle bu erise de güzel kardeşim.
Mükemmel abi aynen bu arada. Evet abi chat. Siz ne yapıyorsunuz aşk böceklerim benim?
Üf.
Yedi pişirin. Yaramıyorsa içmeyeceksin ha.
Titi titi.
Hadi o zaman havuza lan. Allah! Allah! Ne? Şaka yapıyorsun. Vallahi çıkarırım bak.
Hadi.
Vallahi çıkarırım.
Hadi. Sen de adamsın hadi.
Vallahi çıkarırım.
Çıkar la. Çıkarmayan ibne la. Çıkar la. Adam mısın lan sen?
Hadi lan.
Çıkar adını adam mısın sen? Adam mısın? Ha? Hadi lan. Güneş öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Git oraya. Güneş delikanlısın sen.
Allah insanlara akıl fikir ver ya. Neyse iddialarını gerçekleştirdim.
Oy. Dans devam burada böyle biraz kokuyor, hala kokuyor.
Hayır devam ediyoruz.
Yeah.
Devam etmeyelim.
Aa Rammus ayıp lan. <laughs> Kızlar ona kaldı oğlum.
Ha.
İslam.
Ha.
Ya niye atladık gene ya?
Gel la buraya.
<laughs>
Ula gelsene.
He?
Gelsene.
Ha burada daha iyi.
Abi saatimle atladım.
Ya senin sikeceğiz.
Çekilmiyor kanka, 2500 liralık saat doğru.
Doğru.
Hadi gidelim.
Hepsi buradan alabilirsiniz.
Bu ne biçim parçalar bunlar?
Ay.
Ya niye atladık gene ya?
Abi çok güzel su bu arada.
Açıldım ama ha bak şimdi çift.
Ah siktir ya.
Bunu niye getirdiler biliyor musun?
Heh. Ay yeni.
Çift ayak dur diye bak.
Niye kalmak be?
İslam.
He?
Bari gel de burada dinle lan.
Galiba kıçım açıldı.
Burada dinle bari. Burada bizden ayrılma.
Ta ta. Ta ta. Tam DJ
Hadi oğlum.
Peki sana bir şey diyeyim mi?
tam benlik ha.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ya this up number
Sana bir şey diyeyim mi?
Dur bir şey deme, dikkatim dağıldı.
one. This up
Hayır demeyeceğim.
Oğlum çok oynuyor.
number one. Number one. Number one. Number one.
Güzel abi.
Number one.
Sana bir şey diyeyim mi?
You know. Everybody you hands up. You know.
Oo kanka soyunuyor muyuz?
Everybody is up. This up number one.
Ne yaptın?
This up number one.
Soyundun.
Number one. Number one.
Peki çıkarken yiyeceğim dedim ya.
Everybody you hands up. You know.
Ulan bunu.
Everybody you hands up. You know.
Ulan bunu.
Everybody is up. This up, this up, number one.
Yok yapma.
This up, this up, number one.
Yapma yapma.
Number one, number one, number one, number one.
Dur abi. Sakin ol bebeğim. Sakin ol. Sakinleşsin. Tamam mı? Kışın çok araya giriyor.
Tamam daha iyi.
This is number one.
Daha iyi. Evet şimdi yavaşça.
Abi ne kulübü açtık?
Sarımsaklı yoğurt yiyor musun?
Yo yemem ben. Koku yapıyor ağzı da.
Bebeğim yapma yapma
Yemek mi yiyeceğiz?
Şu an diskodayım.
ama yapma. Ama.
Diskodayım, diskodayım. Gitsene ya.
Oğlum yemek getireceğim, istiyor musun istemiyor musun?
Diskodayım.
Hadi konuş.
Yerim ben. Sen diskodayım.
Bu ibnelikti. Emek
Şu an
Bu arada
verdim.
club'dayım.
delikanlılık abi.
Sarımsak.
Emek verdim.
İyi al, sarımsaksız yok.
Vermek abi.
Nasıl yok? Ben o zaman sarımsaksız yerim.
Ne var lan burada?
Ha şeysiz yerim.
Ok var ok.
Ha.
Yoğurtsuz yerim.
Şşş bebeler.
Emek vermiştim ve bunu bir daha yapacağım.
Metin ve değil.
Bir daha düşürürsem.
Sarımsaklı yoğurt yemeyen var mı orada?
No, no, no.
Ben ne?
Metin, metin, metin.
Yemiyor mu?
Yok abi.
Ne var mı?
Ben yemiyorum.
Sarımsaklı yoğurt.
Sarımsaklı yoğurt. Allah ben yerim. Ama yoksa da fark etmez.
Ben hiç yemiyorum abi. Sağ ol abi.
Number one.
Ketçap dökerim ben olmadı.
No.
Ketçaplı olmaz o.
Very white is up. This up, this up, number one.
Galiba başaramıyorum.
This up, this up, number one.
Ne yapayım?
Gel
Number one.
Dur bekle ben de çıkarım.
buraya falan. Abi çıkar şunu artık yeter.
Güneş! Güneş! Lan Güneş!
Hayır hadi.
Ha buna bak.
Hayır.
Oğlum gel de buraya sen de.
Ağzına sokarsın onu.
Gel buraya gel.
Ağzına sokarsın. Ben yüzmem oğlum.
Tamam da gel şuraya.
Daha yeni değiştirdim üstümü ya.
Lan girme diyorum zaten, gel şuraya sadece. Allah'ım yarabbim ya. Laf mıdır nedir? Aa doğru.
<laughs> Laz mıdır nedir?
Abi ben girmem oraya.
Lan gir demiyoruz zaten, şuraya gel diyoruz.
No.
Ne?
No.
Everybody no no.
Ina, ina, ina,
Yapma. Ya dur artık dur.
ina. Ben kazandım oğlum. Ben niye geleceğim şöyle ya?
Dur artık ya. Bir kendine gel.
Kazanan oraya gelmez.
Yeter be. Sıçacağım pembe kafana ha.
Ina.
Bir dur ya. Sıkarım vallahi.
Selecting number one, selecting number one, selecting number one.
Yapma.
Dizop, dizop number one.
Ayağa kalkacağım bir dur.
Dur tutayım o zaman, gel gel.
Una, everybody you hands up,
Abi buna sert davranınca atıyor şuradan ha.
Bin üstüne, bin üstüne.
una. Very wide, dizop, dizop, dizop number one. Dizop, dizop number one, number one, number one.
Devam.
Arkadan çekme Reji.
Everybody, amına koyayım göte bak.
İstiyorsan arkadan çekme.
Una.
Tut tut. Tut ben abi.
Everybody göte bak.
Evet abi artık tutuyorsan güzel davranacağım.
Una. Göte bak, dizop, dizop, dizop göte.
Kafana düşmeyeyim ha.
Dizop, dizop, göt number one, number one. Number one. Vay maşallah. Una. Everybody you lies up, una.
Yapamıyorum ya. Olmuyor.
Olmuyor abi.
Everybody dizop.
Ne yapacağım?
Mini kulübümüze hoş geldin.
Bıraktım bak. Biraz abi bu arada.
Ha?
Burası mini kulüp ha.
Sen sırtına
Mini kulüp.
Mini zulüp.
çıkıp atlayıp şuradan taklatarak geliyor.
Zülüp kulüp değil, zülüp bak.
Hadi.
Everybody you hands up, una.
Sen hemen harbiden omzundan
Ne yapayım?
Böcek adam number one.
taklasın orada.
Hadi. Elini vermen lazım.
Dizop, dizop number one.
Ama
Dizop, dizop.
Yok yok, gerek yok, omzundan
Şarkı biterek böyle devam etsem yapsak bir şey.
tam buralara basmayacak mısın?
basacağım.
Bak elini dengelemen lazım.
Number one.
Ya merak etme.
Aa, bitti mi parça?
Hadi.
Denge hastalığım işte abi.
Aa siktir ya.
Hadi.
Parça bitmiş.
Baştan al, baştan.
Yok yok yeter yeter.
Baştan al.
Bir kez yap.
Çıkar artık lan. Çok iyiydi lan.
Ha?
Niye onlar atladı?
Oğlum elimden tutsan daha hızlı atarım seni.
Ceza mı?
İddiayı kaybettiler ya.
Yani senin dimdik
Ha.
Ama bir de beni yeneceğini falan sandılar.
durabilmen lazım ki ben alttan güç vereyim tam.
Sen bana güç vereceksin böyle.
Öyle.
Öyle sana güç vereceğim böyle havada 8 paranı atacağım.
Yapalım mı o zaman?
Hadi gel.
Onu yapalım mı hadi?
Hadi. Gel tut elimden.
Tek bir ricam var. Şuradan çekmezseniz çok sevinirim.
Oradan kıç gözüküyor.
Evet.
Gel abi. Tut elimden.
Oradan çekerse seviniriz.
Oy bebeğim.
Yani.
Çatal geliyor. Çatal is coming.
Yes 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 çatal çatal.
Yes! Boom! Abi çok iyi.
Oh.
Furkan abi eğlendir beni. Tam öyle eğlendirme de.
Biz mikrofonları ne yaptık lan?
Ben şu an cebimde.
Hayır benimki de çünkü.
Yiyorsun.
Reji mikrofon yanımda kalmış. Sıkıntı olur mu? Su geçiriyor mu? Evet.
Havuzdayız.
Havuzdayım yani şu an.
Şu an cebimizde.
Evet abi. Sıkıntı olur mu? Harbi mi diyorsun? Kurutma makine şeyi falan yapsak.
Pirince batırsak.
Saç kurutma falan. Pirince batıralım.
Kesin havuzdadır ha. Kesin havuzdadır ha.
Bunlar acemi ya.
Ulan nasıl anlamazlar ya.
Abi kaç para onlar?
Kaç?
Okan detone oluyorsun farkında.
Yo yo, <laughs> no detone.
Abi kaç para onlar? Allah bilir.
Abi kaç para?
5'te değil 15.
Benzer bir şey yok mu şu göstersen?
Sen sus abla. Dur işte.
<laughs> Tamam.
Ya.
Arzu abla detone oldu zaten. Yine RP yapamadı.
Ya ben detone oluyormuşum yalan söyleyince ya. Arkadaşım. <laughs> Oğlum söyleyin.
Bu mantının ilk defa böyle sos gördüm.
Vallahi
Bu ne?
Tereyağı.
Ha.
Allah'a emanet olun.
Tereyağı, salça, nane, biraz karabiber.
Kıstırdı beni.
O kadar.
Lan.
Farklı bir tat var ya. Sosu beğenmedim hiç.
<laughs>
Tereyağı var ama.
Boğuldum ya, ne yapıyorsun ya? Arkadaşını boyuyorsun, farkında mısın?
Oğlum mantı yiyor lan millet. Hadi açız oğlum.
Gel buraya. Bir dakika, benim üstüm nerede?
Ha?
Benim üstüm nerede?
Hadi çık öyle.
Hayır, üstüm nerede?
Attım ben onu.
Yemin et.
Etmiyorum.
<laughs> Anladım abi. Güzel yemek.
İzop izop.
Evet, Güneş Alp ve Okan.
Very white Jesus. Nerede ya? Abi kurusaydı ya.
Ne ama güneşim var ki.
Oo.
İzop izop lan ya.
Abi bunu kurulama.